Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir boyutta hareket konusuna bakmaya çalışacağız. Bir boyutta hareket özellikle dinamiğin ve fiziğin en temel konularından biri aslında. Ve şu şekilde düşünüyoruz. Varsayalım bir yol var ve bu yol üzerinde bir araba tek bir yöne doğru ilerliyor. Veya tabii tersi yöne doğru ilerliyor, ilerliyor diyelim. Bu durumda bu arabanın hızı, aldığı yol ve aynı zamanda ne sürede aldığı bizim sorduğumuz sorular oluyor. Tabii bu arabanın yolunu sayı doğrusu gibi düşünüyoruz. Burası sıfırsa artı yönümüz var ve eksi yönümüz var. İsmi üstünde bir boyutta hareket gibi değerlendiriyoruz bütün konuyu. Burada tabii temel bazı kavramlarımız var. İlki yer değiştirme. Nedir yer değiştirme? Aslında yer değiştirme dediğimiz zaman bunu delta x ile ifade ediyoruz ve en basit şekilde aldığımız mesafeden, yani daha doğrusu vardığımız son mesafeden diyelim, ilk mesafeyi çıkartıyoruz. Şurası son olsun, şurası ilk olsun. Aslında şu bizim yer değiştirme miktarımız oluyor. Yani x son eksi ilk, x ilk yaparak buluyoruz. Bir diğer ifademiz burada ortalama hız. Yazalım şöyle, ortalama hız. Ortalama hız dediğimiz zaman da bunu tahmin edeceğimiz üzere V ile ve ortalama kısaltmasıyla gösteriyoruz. Ne yapıyoruz? Üstteki delta x'i, yani yer değiştirme miktarımızı bu yer değiştirme için geçen süreye bölüyoruz. Delta t'ye bölüyoruz. Tabii bunun birimi metre bölü saniye oluyor. Bu şekilde buluyoruz. Şunu da unutmamakta fayda var. Yer değiştirmeyi bulduğumuz zaman ya da bulurken ne kadar yol aldıysak son yol ve ilk yolumuz önemli. Yani istersek böyle devamlı hareket etmiş olalım yol içerisinde. Başlangıç yolumuz burası olsun. Bitiş yolumuz da burası olsun. Tamam mı? Şurası son, şurası ilk olsun. Bunlar önemli. Yani aradaki mesafenin hiçbir önemi yok. Aradaki mesafenin bir önemi var. O da geçen süre. Bu çok önemli bir ayrıntı yer değiştirme için. Bazen kafa karıştırabiliyor çünkü sorularda. Buna dikkat etmekte fayda var. Peki hemen ani hıza bakalım. Bir de ani hız dediğimiz bir kavram var. Ani hızda o andaki, hani o zaman dilimindeki, tam o zaman diliminin üzerindeki hızımız olarak tanımlanıyor. Aslında bunu çok basit şekilde limit üzerinden gösterebiliyoruz. Fakat hiç limit formülüne girmeden aynı türevsel ifadesiyle ifade edelim. Yani aslında çok basit bir şekilde Delta x'in delta t'ye bölümü, yani bir eğrinin en basit anlamda eğimi, değil mi? Bir eği, eğimi. Bu burası t olsun, burası x olsun. Buraya çektiğimiz zaman şuradaki eğim bize anlık hızı veriyor, değil mi? O saniyedeki, yani biliyorsunuz zaten eğimin amacı doğrunun eğimini bulmaktır, değil mi? O noktanın daha doğrusu eğimini bulmaktır. Bu sayede anlık hıza ya da ani hıza ulaşıyoruz diyebiliriz. Bunu biraz daha güzel şekilde ifade de edebiliriz aslında. Varsayalım şöyle bir yol zaman grafiğimiz olsun. Bu yol zaman grafiğinde şu şekilde bir eğimimiz olsun. Burası x olsun, burası da t olsun. Ve biz burada v'yi arayalım. Şimdi normal şartlarda varsayalım biz şuradan başladık. Ne yaptık? Şuraya kadar gittik ve buraya vardık. Burası üç metre olsun. Burası da bir metre olsun. Aynı şekilde burası bir saniye olsun. Burası bir saniye olsun. Şurası da beş saniye olsun. Bakın şimdi. Burada öncelikli olarak yer değiştirmeyi bulalım. Nasıl buluruz yer değiştirmeyi? Yani delta x'i. Ne yaparız? Ne yapıyorduk? Sondan ilki çıkartıyorduk, değil mi? X sondan x ilki çıkartıyorduk. X son, burada dikkat edin üç büyük olsa da gittiğimiz son yol burası, değil mi? Yani bu şekilde ifade edebilirim. Yani ne yapacağım burada? Birden aslında üçü çıkaracağım. Ama zamana baktığım zaman zaman akan bir süreç. bir saniyeden beş saniyeye yakmış. Yani beşten de biri çıkaracağım. Ne oldu burada? Eksi iki, doğru mu? Bölü dört ya da eksi bir bölü iki. Buraya metre desek, böyle şöyle metre diye belirtelim isterseniz. Metre bölü saniye. Tamam mı? Bu şekilde rahatlıkla ifade edebiliriz. Fakat bunun ani hızını bulmak isteseydim ne yapacaktım? Bu aslında eğrinin eğimine bakacaktım. Yani en basit anlamda şurasının mesela eğimine bakacaktım. Değil mi? Buradaki eğimin aldığı, buraya göre aldığı değere bakacaktım. Ve diyecektim ki bunun ani hızı şudur. Zaten bunu biliyorsunuz en basit anlamda demin de bahsettiğim gibi dx bölü dt ile gösteriyoruz. Yani doğrunun eğimi her zaman nedir? Dx dt ile bulunur. Değil mi? Türevsel ifadede biz burada neyi buluruz? V'yi buluruz. Değil mi? V ani'yi buluruz. O yüzden yanına A falan bir şeyler yazmıyorum. Şimdi bunlar temel kavramlarımız. Yine burada ivmeden bahsetmemiz gerekebilir. İvme hemen yazalım. Bunu maviyle yazalım. Öncelikli olarak ivmeyi tanımlayalım. İvme nedir? En basit anlamda ivme dediğimiz zaman Hızın zamanla değişimi, değil mi? Hızın zamanla değişimi. Daha basit bir ifadeyle bir cismin hızlanması ya da yavaşlaması bizim için ivme olarak tanımlanıyor. Yani ne oluyor? İlk hızımız V sıfır olsun. Değil mi? V bir diyelim buna. V ikide ne oluyor bu? on oluyor. V üçte ne oluyor? yirmi oluyor. Bakın devamlı olarak on, on artmış hızımız, değil mi? Bu da metre bölü saniye olsun. İşte buna ivmelenme ya da ivme diyoruz. Bu da en basit anlamda hızın zamanla değişimi olarak tanımlandığı için hızın ne yapıyoruz? Türevsel olarak zamanla değişimi olarak bunu gösteriyoruz. Tabii burada aynı e, yer değiştirme gibi ivmeyi de bu şekilde ifade edebiliriz. Fakat sabit ivme için delta V bölü delta T ile aynı şekilde türevsel ifadesi birbirine eşit olacaktır. Çünkü ivmemiz burada sabit, yani öncelikli olarak biz sabit ivmeli hareketi inceleyeceğiz ya da bunu en baştan belirtsek belki daha hoş olurdu. Sabit ivmeli hareket için geçerli. Hareket için geçerlidir. Bu şekilde gösterelim. Bu da özetle tabii burada şöyle bir ifade var. Bu zamanla ilişkili. Bunu da göstermemiz gerekiyor. Ne dedik burada? Bunu aslında şu ifadeyi nasıl tanımlıyoruz dedik? Ani ivme olarak tanımlıyoruz. Burada tekrar ediyorum, herhangi bir eğimli hareket olmadığı için, yani ivme devamlı olarak sabit kaldığı için ya da grafiksel olarak belki şöyle göstermemiz daha hoş olabilir. İki tane grafik çiziyorum. Şimdi burası V T olsun. Burası da A T olsun. Zamanla ne yapacağız? Lineer olarak hızlanacağız, değil mi? Devamlı aynı oranda hızlanacağız. Varsayalım şöyle hızlanıyoruz. Bakın ivmemiz burada farkındaysanız sabit. Yani daha doğrusu hızımız devamlı aynı oranda artıyor. Eğimimiz sabit. Şöyle şurası alfa ise değil mi? Şurası da alfa. Aynı şekilde ivme grafiğine baktığımızda buradaki ivme grafiğinin de bu şekilde sabit olduğunu görüyoruz. Bakın hiçbir değişiklik yok. Baştaki değerle sondaki değer aynı. Fakat bu ivmenin sabit olması hızımızı devamlı olarak arttırıyor. Bu yüzden bunu ani ivme olarak tanımlıyoruz ve türevsel ifadesiyle dv bölü dt ifadesi birbirine eşit oluyor. Peki bunu anladık. Şimdi buradan çok kısa bir iki tane soru çözelim. Ondan sonra bu ivme konusuna tekrardan geleceğim. Örnek, X ekseni boyunca hareket eden bir araba varmış. X ekseni boyunca ekseni boyunca hareket eden Bir aracın konumu, konum ifadesi diyelim ya da konum denklemi altta verilmiştir. Hemen bakalım neymiş o? X eşittir denilmiş. Ne denilmiş? Eksi dört t artı iki t kare. Metre ve saniye cinsinden verilmiş. Buna göre A birinci ve üçüncü saniyedeki yer değiştirme miktarını bulun. Yer değiştirme miktarını bulun. Şöyle kısa yazalım. Yani bize neyi soruyor? Delta x'i soruyor. Doğru mudur? B. V ortalama nedir? V ortalama nedir? Bunu sormuş. Bir de C varmış bizde. C'de demiş ki T iki buçuk saniyede anlık hızı nedir? Anlık hızı nedir? Bu şekilde sormuş. Birlikte bakalım. A. Bir kere bize birinci ve üçüncü saniye sormuş. E, denklem de belli ve yer değiştirmeyi soruyor. O zaman ne yapacağız? Birinci saniye ve üçüncü saniye üstteki denklem yerine koyacağız. O zaman ne oldu? X şöyle dört çarpı bir, tabi eksi var başta, artı iki çarpı birin karesi diyeceğiz. Buradan arkadaşlar otomatik olarak eksi iki metre bulacağız değil mi? Eksi dört artı iki. Peki üç saniye için ne olacak? Buna bir diyelim isterseniz. Şöyle x bir için diyelim. Bir de x üç için yapalım. üçte de yine aynı şekilde yerine koyuyoruz. Eksi dört çarpı üç artı iki çarpı üçün karesi. Buradan da altı metre olarak buluyoruz. Hemen B'ye bakalım. Ortalamayı sormuş. Neydi ortalama formülümüz? Hemen hatırlayalım. V ortalama aslında neydi? Delta x bölü delta t idi. Bir şey düzelteyim. Burada delta x'i bulmadık da. Delta x'i bulmak için bakın birinci ve üçüncü saniyeler bize verilmiş. Ve buradaki V ortalama aslında B'deki durum için soruluyor. Yani bizim en başta burada delta x'i hesaplamamız lazım. O zaman ne yapacağım? altı metre bu sonuncusu, yani üç saniye boyunca aldığımız yoldu. altı eksi diyorum. Burada bir de iki metre vardı. Değil mi? İlk yolumuz ne etti burası? sekiz. sekiz metre. Buraya sekizi yazdım. Kaç saniye boyunca bu yol geçerli oluyor? birden üçe. Yani üç eksi bir diyorum. Buradan da dört metre bölü saniye olarak buluyorum. Hemen bir de C'yi bakalım. Ya da C'yi çözelim. Bu sefer arkadaşlar V'yi soruyor ve anlık olarak soruyor. Ne yapıyorduk anlıkta? Türevsel ifade kullanıyorduk. Yani dx bölü dt soruyorduk değil mi? Aslında bana türevsel olarak eğimini soruyor. Peki ne yaptık? Hemen bunun türevsel ifadesini aldık. Ne oldu bunun türevsel ifadesi? Eksi dört artı dört t oldu. iki buçuk saniye için soruyor. Ne oldu? Eksi dört artı dört çarpı iki buçuktan buradan da altı metre bölü saniye olarak buluyorum. Yani iki buçukuncu saniyede diyelim bizim hızımız altı metre bölü saniye oluyormuş arkadaşlar. Güzel. Bu dersi burada bitireyim. Sonraki derste de ivme üzerine biraz daha konuyu geliştireceğim.